Merhaba arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir yer buldum. Hala bir yeşillik bulamadım. O yüzden bir dağ buldum. Hemen o dağa çabuk çıkıp evimi yaptım. Bu arada evin içinde bir tane domuzumuz var. Bayağı bir cobblestone kastım. Kırık taş. Şöyle bir ev yaptım. Çok dandik oldu biliyorum. Ama ilk gecenin evi böyle. Öyle çok müthiş bir villa yapmaya hiç gerek yok. Malzeme topladıkça daha güzel şeyler yapacağız. Evet, hemen crafting table'ımızı koyuyoruz. Hatta hemen fırında yapalım. Şöyle fırın yapılıyor bu arada. Ocakmış. Neyse. Hemen ben şu etleri atayım. Pişsinler. Kömürüm de var. Biraz kömür alayım birazcık. Bunlardan kendime ne yapacaktım? Ha, meşale yapacağım arkadaşlar. Meşale çünkü evi aydınlatıyor. En azından. Şimdi hemen hepsini koyayım da. Lan bir tane lan oğlum. Ya neyse. Direkt koyayım. Meşale böyle yapılıyor arkadaşlar. 40 tane meşale verdi bu arada. Şöyle evimizi aydınlatalım. Evimizin içinde yaratıkların spawn olmasını istemeyiz. Bu arada gece olmuş. Evin dışını da şöyle aydınlatırsak iyi olur arkadaşlar. Yaratıklar böyle burada spawn olmasın. Şöyle kapatırsak iyi olacaktır. Şöyle güzel bir manzarası var bu arada. Neyse ben evime gideyim. Yün bulmuştuk. Ha bu arada kapı yapmam lazım. Kapı da böyle yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Kapımızı da şundan koyduk. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gelelim yatak yapmaya. Yatak yapmak için ortaya 3 tane yün, alt tarafına da odun koyuyoruz ve bize bir tane yatak veriyor. Gece olduğunda yatabiliyoruz bir tek. Ben hemen yatayım. Şuradan first position, şunlar ne derseniz single player commands'ta şimdi tahta baltayla şey yapınca oluyor. Ha, pişmiş domuz etimiz var. Hemen yiyelim.
Başka ne yapalım? Bu bölümde ne yapalım? Şöyle etrafa kum toplayalım da cam yapalım biraz. Da burada şurada kum var. Ve kömür bulmam lazım birazcık. Yemek bulursam da iyi olacak. Arkadaşlar. Maden bulursam madene de girebilirim bugün. Bu bölüm. Şurası ne garip bir yer olmuş. Neyse. Şurada kum var. Kumdan arkadaşlar cam yapıyoruz. Fırında pişirerek. Konuşamıyorum ya. O dungeon'daki chestleri alacaktım. Bak unuttum ya. Neyse bir gün gelir bulabiliriz. Ve kömür çıktı. Bu da bal artık yani. Şu kumları da toplayalım. Evimize dönelim. Ve kömürleri de toplayalım. Şunu kırsam burası buz dolar. Bu bölümde kesinlikle demir bulacağım arkadaşlar. Amacım o olacak bu bölümde. Eve gidip şunları fırına atayım. Ve demir almaya çıkalım. Bulmaya diyelim kısacası. Ben nerede oturuyordum? Ha, tamam hatırladım. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Oy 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 oy. Evet. Ben buraya bir çıkış yapacağım ya. Tamam lan lan. Al işte. Kaldık burada. Burada bir yerde zombi sesleri geliyor yine. Abi kaldım ya, Allah'ım bu ne? Neyse devam edelim. Hemen.
Şurada ya da bir dahaki bölüme demir bulurum artık. Şu kumlar pişsin. Kum nerede? Ah, buradaymış. Neyse görmedim. Sonra iron'ları pişiririm. Bu bölüm böyle geçti. Şu kumlar piştikten sonra videoyu bitireceğim. Bir dahaki videoda şu etrafları dolaşacağım. Mağara bulursam mağaralara dolaşacağım. Şurada şeker kamışları varmış. Neyse bu bölüm böyle arkadaşlar. Şuraları da bir şey yapalım. Bir dahaki bölüme zombi avına falan çıkarız. Hem de etrafı bir gözet ederiz. Gözet etmek çok garip. Neyse. Güneş. Neyse daha varmış. Sanırım evi de büyütebilirim. Bir bölüm sonra falan. Şöyle cam döşemeyi düşünüyorum evime. Ya da evimi büyütünce mi şey yapsam? Evet ya, evi büyütünce ona cam yaparım. Daha güzel bir ev yapacağım çünkü. Neyse, bu bölümü burada bitirelim. Arkadaşlar bitireyim. Çok bir şey yapmıyoruz. İlk gece hayatta kalmayı gösterdik. Bundan sonrası rehber olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.